Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Ahmet'le beraber ne çekiyoruz?
YZ'ye karşı ortaklaşa kadroyla yenmeye çalışacağız.
Ve bunun birincisini de çektik. YouTube'a da yüklenecek. Buraya hep her zaman gelmediğimiz için Ahmet'le bugün size kıyak gibi ikinci kez çekiyoruz.
Evet, shortslar da atacağız.
Evet.
Bir iki tane daha.
O zaman kadrolar gelsin. Şöyle gelecek inşallah.
Evet. İnternet biraz kastı.
Bence Ahmet'ten Luis Figo'yu verecek.
Bence de. Erling Haaland, Mbappe gelirse birimizden.
Mbappe, Haaland, Samuel Eto'yu versin.
Evet, o üçlü. Çok
Efsane. Mbappe hızını konuşturuyor. Haaland golcülüğünü.
Bitiriciliğini.
Golcü bitirici işte.
Evet.
Samuel Eto'o da ikisini de yapıyor.
Evet. İkisinin birleşimi. Mbappe 9 ağlayacak.
Evet arkadaşlar, şimdi artık geldi.
Ve kadromuz geldi.
Hadi bakalım. Oha.
İyi.
Da Mbappe Haaland'ı vermedi.
Ama Haaland vermemiş.
Ronaldo vermesi var.
Mbappe.
Ronaldo'la Messi bence ilk 11 oynatsak mı?
Evet, Figo gelmiş onun yerine.
Ya da boş ver ya. Sonra oynarız.
Ama şunu şöyle çeksene. Mbappe'yi Figo'nun yerine koy.
Ben yaparım.
Figo şey yapıyor.
Ne yapıyorum?
Figo OS oynayabiliyor. Mbappe'yi santrafor'a koy.
Evet.
Figo OS oynuyor.
Tamam.
Heh, böyle.
Bir dakika arkadaşlar. Şuradan bir de şey yapalım. Ha tamam, ya da böyle oynayalım.
Tamam bak.
O zaman videomuza geçelim.
Selim. Bu arada üçte yukarıya bakıyor.
Evet, iyi. İnşallah kazanacağız. Bir önceki maçta spoiler vermeyeceğiz ki.
Evet.
Yani videoyu izleyin.
Elimiz ısındı ama daha iyi oynayacağız.
Evet. Şöyle bir dakikaya. Benim kadrom vs senin kadron bu arada.
Evet galiba öyle bir şey ama senin kadroyla yapıyoruz.
Galatasaray Beşiktaş maçı yapıyor.
Öbürki şey benimki, evet.
Biz Galatasaray'ız, rakip Beşiktaş. Ahmet Beşiktaş'ı şey yapacak değil mi? Bilerek kötü oynayacak.
Griezmann. Figo, Luis, Luis Figo.
<laughs> Dakika bir gol bir. Asistimi de yaptım, yazdım.
Golü de attık. Luis Figo kaçtı ve vurdu.
Sadio Mane.
Birbirimize girdik adeta. Oynadım.
Sadio Mane kaç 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 kaç.
Kaçtım. Ya offside, offside, offside.
Yukarıdan. Offside. Offside mı?
Oy! Golün klaslığına bak.
Mbappe.
Arkadaşlar 5. dakika 2 gol.
2 gol.
Ve bakın.
Gol çok iyiydi.
Orada bir an pozisyonu kaybetti.
Ben kendim oynarken aynısını atmıştım Figo'yla, biliyor musun? Ama tam şeyde korner şeyinden.
Evet. Oy.
Tam sinirlenmiştim. Rakip öndeydi.
Ahmet de atmış.
Çok iyi.
Çok güzel bir gol.
Sadio Mane.
Biz bunları biçeriz.
Aldık. Sadio Mane. Sadio Mane. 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 Mane.
<laughs>
90'a atmaya çalıştı.
90'a gitti.
Karavana gitti.
<laughs>
Çatala gidecekti. Kışa gitti.
Gitmeyi unuttu.
<laughs> Evet.
Şöyle hemen kapattım diyeceğim de ceza sahasına giremiyorum.
Şimdi tutalım şurayı. Mbappe.
Oynadın, oyna.
Lan yanlış yere oynadım. Bir şey olmaz.
Bismillah.
<laughs> Dakika 10, Luis Figo.
Gol. Goller peş peşe geliyor. Bence ikimizin kadrosu çok iyi oldu.
Evet. Kötü güç kaçtı? Bir durdurup bakalım mı?
Olur. Arkadaşlar ceza sahası dışından çok güzel gol.
Luis Figo. Dur bakalım.
3057.
3057 mi? 3059.
Ama yani bence çok iyi.
Evet. 2 parma.
Daha Hakan'ı hiç görmüyoruz.
Evet, Hakan'la ortaya koyalım. Ondan sonra 50 metreden kaçtım kaçtım kaçtım.
Zaten olsaydı. Mbappe.
Dokunsalar ağlayacak. Ondan dokunamıyorlar.
Romeo geçirme onu. Pedro Porro gitme pazara. Ne oluyor orada birden? Griezmann.
Arkadaşlar onu boş verin.
Griezmann.
Değil bile kaçıyor.
Ananı.
Yapma. <laughs> Ne oldu orada?
<laughs> Gitti. Gitti ya, elim kaydı arkadaş.
Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hakan Çalhanoğlu varmış bu arada.
Zaten öyle.
Hakan Çalhanoğlu.
Griezmann.
Oralarda alabilirsek. O faul.
Gol. Kaç ne sarı kart.
Sarı kart. Ne? Ne olmuş?
Bakayım ne olmuş?
Ben görmedim onu. Aa, kaymışsın kanka.
<laughs> Ben kaymadım.
<laughs> Tam adam almaya çalışırken çalımlamış.
Verdi pas. Ama yok geçit. Allah!
Aa, Petr Cech.
Ya işte çok iyi kaleci.
Evet.
Bomboş neredeyse Haaland. Bir de Haaland yani.
Evet yani. 97 100 oluyor. Yüzlük.
Bir de ayı gibi zaten.
<laughs> Şu önü tut. Öne tut. Sen önü tut. Ben arkaya. Vur vur vur.
Petr Cech. Hemen oynadım elimle.
Hadi hadi hızlı. Hızlı başlat. Eto. Eto. Ya.
Kaptırdı.
Yavaş.
Ama Hakan indirdi.
Oo, Hakan.
Top.
Kırmızı.
Hayır sarı.
O sakatlandı.
Sarı kart.
Sarı kart.
Hak etmiyor hocam.
Sakatlandı. 10 kişi kaldılar.
Yo değişiklik yapar yerine.
Aa, doğru.
Ya hocam topa yapacaktım.
Ben
Adamın ayağına gitti.
<laughs> adamın ayağına gitti. Ama fena kaymışsın ha.
Ayağının aslında bir dakika yapacağım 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 yapacağım.
Neyse ya. Dur dur kaleye geç. Sen kaleye geç. Dur. Ben de yanındakini tutuyorum. Kaleye değdi.
Oh!
<laughs> Kalbim gitti.
Haaland öküz. Öküz Haaland. Haaland çok kaçırıyor bu maç. Onlarda.
Petr Cech başlattı.
Uzun oynadın ama indiremez ki.
Vurdu ileriye.
İndiremeyiz yani. Şura kapalı abi. Oo gitti.
Şaka geldi.
Gitti. Gitti gitti ama deli.
Alex Alex.
Lan. O orada artık. Sıkıntı yok.
Evet. Zaten 3-0 öndeyiz.
3-0.
Ben buraya tutuyorum.
Ben arkayı tutayım.
Ben arkaya tutuyorum. <laughs> Anlaşmazlık oldu biraz. Onlardan mı çıktı bizden mi?
Onlardan çıkmış.
Onlardan tamam. Senden başlıyor.
Şöyle direkt fark etmeyeceği bir yere attım.
İleriye koş direkt. Yapacak
Lan.
mı? Hayda.
Oh atamadı.
Oh. Hata.
Şutla sonuçlandı ama nereye?
Evet.
Uzaya.
Evet. Ama çok iyi aldı. Tam 90'a gidiyordu.
Pırt oldu gitti.
Evet. Petr Cech. Tekrar attı. İndirecek olan var mı?
Var.
Var.
Ama nereye?
Figo. Luis Figo.
Figo. Figo offside'e gideceğim ama.
Figo.
Figo Mbappe.
Koş. Al yanlış.
Koştum.
Sol. Uy çok iyi çok iyi çok iyi. Kaçıyor. Figo kaçtı.
Lan. Gitti pazara Hakan.
Romero alırsan çok iyi. Romero. Tamam. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Taş bizim bu arada verdi.
Evet, tamam. Romero yiyor.
Kaleci. Uzaklaştırdım. <laughs> Korktum bu arada, ondan yaptım. Koş.
Ben Mbappe o nasıl bir kontrol?
Şu en yukarıdan kaçacak.
Oraya kaçamadım, geldim. Oho, adam orada vurdum bir.
Oh.
Attı vallahi. Haklarıydı abi, attılar.
Evet. İyi oynadılar. İlk dakikalarda 20 dakikaya kadar 3 tane gol attık.
3-0. Ama 3-1'i buldular yani.
Kanka gene ben ona atıyorum. Sen ortaya
Tamam gönder.
ver. Sen ona at aşağıya. Tamam. O da bir şey olmaz. Ben kaçmasını bekliyorum.
Kaçacak Figo. Aha.
Kaçtı. Koş koş koş. Vur.
Ah.
Olmadı. Oo.
Oha.
Çok güzel olacaktı olsaydı. Geçen maç bir spoiler vereyim mi?
9'da. Verme.
Tamam. İzlesinler. Ama giremedi ortaya.
Merak etsinler. Çok iyi şeyler oldu, izleyin.
Evet, çok iyi goller.
Figo nereye gidiyor? Solu gidecek. Solu tutun. Oha.
Oo. Benim kadro ve o Vinicius bu ya. Vinicius çok iyi çalımları var. İlk yarı 3-1.
İlk yarı bitti. Rahat bir skor.
520. Kimde? Bende.
Evet.
Ama ikimiz de çok iyi oynadık.
Yani.
Asistler, goller. İkinci yarı ne olacak acaba?
Bence maç 5-2 biter. İki tane daha atarız.
Evet.
Bir tane belki yeriz.
Ay yanlışlıkla durdurdum.
Ahmet heyecandan.
İkimiz de çok iyi oynadık ama tamam Petacı.
Çiğ.
Sıkıntı yok. Hızlı başlatıyor. Mane'yi gördü. Mane alamadı.
Deli aldım orada.
Mane. Luis'i gör. Sen de o. Luis'i gör. Luis Figo'yu gör. Figo gör. Lan içeride.
Abi daha ne yapayım?
Mbappe. Ya Mbappe. Ne yapıyorsun Mbappe? Bu arada maç dağıtılır ya. Çok eğlenceli.
Romeo orada.
Petr Cech alır.
Petr Cech. Hep kaleciyi bana veriyor.
Evet.
Elimle başlattım.
Aşağı atmasaydım iyi olacaktı.
Niye?
Koş. Herkes içeride.
E vur o zaman. Oo!
Figo. Figo.
Çok güzel orta.
Ama Figo direkt
Direkt. Direğin sesi geldi.
şak diye ses geldi.
Ya kasma ya.
Geçse kastı.
Allah Ahmet aman diyeyim.
Romero. Koş koş koş.
Ahmet offside'da duruyor Ahmet.
Eto. Offside'lı. Geri çektim. Aa, onu görmedim ben.
Aa!
<laughs>
<laughs> Çok iyi diyor.
Kurtağı. Tut, ben şurayı tuttum. Sen arkaya tut. Tamam, alıyordum.
Oha Mbappe çalım pazarı oldu.
Gör. Mane. Oyuncu değişikliği.
Ama şimdi ataktayız. Atakta oyuncu değişikliği olmaz.
Tamam işte. At. Gör.
Ah.
Lan Griezmann lan.
Yallah.
Allah. Mane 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 Mane. Geç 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 geç.
Figo.
Kaldırdı.
Aa, ikinci istek ve yine Figo.
Figo.
Figo ikinci istek.
Figo. Figo ne yapıyor? Figo gününde değil.
İki kere üst.
Bir değişiklik.
Olacak ama olamıyor.
Evet. O nasıl?
Değişik bir indiriş. Geçmez oradan geçmez.
Mbappe de geldi. Mbappe. Vur. Figo. Luis Figo. Bu sefer yaptı.
Gününde değil dediğim adam şak şak dur dediğim. 3 gol atmış.
<laughs>
3 gol nasıl gününde değil? <laughs>
Günün golü. <laughs>
Ne oluyor orada? <laughs>
Lan ne yapıyorsun?
Ne oluyor orada?
Kurta. Kurta şaşkın.
Sanki Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış gibi.
<laughs> Kaç sıfır oldu? 4.
4-1. 0 mı? 1.
1 yaptı. Ben dur, oyuncu değişikliği.
Figo ile Hakan'ı çıkarıyorum. Griezmann falan. Şöyle kim bu? Goretzka'yı aldım.
Goretzka'ya tamam.
Kevin De Bruyne'yi aldım.
De Bruyne. Bir de
Musiala. Bir de Mbappe'yi çıkaracağım. Ronaldo ile Messi'yi alacağım. Aga be.
gizli forvet ne oynatıyor orada?
Bir kişi daha kalıyor. Onu da defansa. Declan Rice. Niye olmuyor?
Oyun değişikliği bitti.
Aa evet. Ersin.
Hemen başlatalım.
Hadi bakalım.
4-1 öndeyiz. Çok soruyor ama.
Rahat. Evet, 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 evet.
Samuel. Lan.
Faul. Hoca, Türk hakemi misin? Türk hakemi bu ya. Delit alırsın sen ona. Pazara gönderdi gitti.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ahmet. Vereceğim pası sıçayım.
Allah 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 Allah. Lan ne oluyor? Gör lan. Romero aldı. Romero tekrar gösterdi kendisine. Kaçanı görecek.
Nereye kaçıyor? Yakalayın onu.
Kaçamadı.
<laughs> Yakalayın onu.
<laughs> Yakalayın onu.
Hiçbir yere kaçamaz. Lan.
<laughs> Bizi pazarda dansöz yaptı.
Oyun oynuyor. Gönder.
Pedro Porro. Koşun çok güzel. Kaleyi gör bence ya da oradan ve maç bitti zaten.
Maçı bitir. <laughs> Bay bay, görüşürüz.
4-1.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.
Görüşürüz.